Peki burada istebdil e, me'atagir ma yelzemu kema fil misaleyni. Yani aynı tarz alıştırmalar bunlar. Mesela ne dedi? Yecibu en nestaidde mundu el an. Burada aynısını tekrar ediyor. Peki bu sefer yebde'u olacak. Yebde'u yani bu nesteiddu kısmı vardı ya, nesteidde. Burayı nebde'e diyeceğiz yani. O zaman ne oldu? Yecibu en nebde'a munzu el an. Bu yecib en kalıbını bildiğinizi varsayıyorum. Yecib en malı melli. İngilizce'deki should, must değil mi? Bunları karşılar. Yani mesela e, fakat yecibu en her zaman yecibu endir. Yani bakın buradaki muzari fiil ama değil mi? Her zaman bu y olur yani. Burası değişmez. Bu kalıp. Yecibu en, en'den sonra e, buradaki fiilimiz var ya bakın nesteiddu. Bu muzari fiil. Başında en var. O yüzden nesteidde yani sonunu e, fetha ile okudum. Nasb oldu yani sonu. Ve e, şahısa göre değişir burası. Yani mesela benim hazırlanmam gerek deseydim yecibu en estaidde, işte onun hazırlanması gerek. Yecib en testaidde, yestaidde. Yani şu kısım değişir. Mesela bak burada entum verdi. O zaman da ne yapacak? Yecibu en e, tebde'u mundu el an. Bakın burada tebde'u derken vav var. E, vav'dan sonra elif getirdim. Aslında burası vavnun olmalı değil mi? Entum çekiminde e, muzari fiilde vavnun olur. E, mesela ketebeden hatırlayın. Tektubune diyorduk. O zaman ne oldu şimdi? Bak nun düştü. Nun düşünce buraya e, okumayacağımız ama olması gerek burada. Yani şeklen var. Şöyle baktığım zaman e, bir elif ekledim. E, o zaman okurken de tebde'u dedim. Tebde'u mundu el an. Şimdi bakın burada yamel verdi. E, yamele göre ben şu en'den sonrasını çekimleyeceğim. Ama en son ben ne yaptım? Entuma göre çekim yaptım değil mi? Şimdi o zaman ne oluyor? Entuma göre bunu devam ediyorum. Yani eğer bana burada bir parantez içinde zamir vermediyse her zaman bir önceki alıştırmama döneceğim. Yani mesela burada entuma göre çekmiştim. O zaman entuma göre yameli koyacağım bu tarafa.
E, mesela bakın burada da ikincide entunne verdi. Bu sefer entunne'ye göre ama bir ön üst cümlede ne yapmıştım? Yamel değiştirmiştim, yani fiili değiştirdim. O zaman burada da fiili değiştireceğim. Tamelne diyeceğim mesela. Yani bu alıştırma zaten o yüzden bak istebdil diyor ya. İstebdil yani bir şeyi bir şeyle değiştiriyorsun yani. Ve o değiştirdikten sonra da orada bir e, senin cümlede de değiştirmen gereken kısımlar var. Yani gramer olarak. Değil mi? O ona da dikkat ederek yapacaksın bu değişikliği. Yani kendi kafana göre yapmayacaksın. Yani benim bu kitapta en çok beğendiğim tarz alıştırmalardı bunlar. Mesela burada ne demiş? İstebdil mea tagir ve ma yelzemu kema fil misaleyni. Yani bak bunlar hep aynı bu tarzdan alıştırmalar. Burada da ne diyor? Utlub min ihvat min ihvatike en yesteiddu kedalik. Bu zaten parçada geçti biliyorsunuz değil mi? Diyalogta vardı bu. Mesela burada da enti verdi bana. O zaman ne diyeceğim? Utlubi. Yani emir fiil ya utlub. Emirin e, entiye göre çekimi ne oluyordu? Orada y geliyordu bak sonuna. Utlubi e, min ihvatiki en yesteiddu yesteidde. Tabi en var. En yesteidde ama en yesteiddu derim burada. En yesteiddu kedalik. Mesela burada da validan demiş. Validan valideyki. Hmm. Ha neden ki oldu? Ha, tamam burada bak ne yaptık? İhva ihvatiki dedik burada bir de. Değil mi? Yani kardeşlerin, senin kardeşlerin ya. Yani K yerine burası da ki oldu bak. Değil mi? Ona dikkat etmemiz lazım. Mesela burada da validani. Mesela utlubi. Yani yukarıdaki devam ediyor bak. Ama kimden isteyeceksin? Min e, valideyki. Mesela burada e, ne oldu bakayım? Yeste iddia kedalik. Yani burada aslında bakın çok yerleri değiştirdiniz. Şöyle baktığınızda umarım anlayabiliyoruz. Mesela validani e, elif nun var burada. Bunu ne yaptık? Y, y nun haline getirdik. E, ama ne oldu? Nun düştü. Neden nun düştü? Bak sonuna bir ki bitişti. Yani burada bir izafet var, değil mi? E, mudaf mudafun ileyh durumundan dolayı nun gitti. E, nun gidince de ne oldu? Validey ki oldu.
Yani burada mesela bu ki olmasa valideyni olacaktı. Valideyninin nununu attık yani. Sonra burada da yesteidda e, ne olmuş oluyor? Yani humaya göre çekim yaptık orada. Yesteiddani ya orası da. Yesteiddani'nin e, burada da gene nunu düştü. Neden? Çünkü en var. E, biliyorsunuz ki e, ikililerde ve çoğullarda e, ve hatta şey entide değil mi? E, müenneste e, nunlar gidiyor. O buradaki şey alameti hem nasb alameti ve cezim alametinde de aynıdır. Nunlar düşer yani. Burada da mesela entuma verdi. Entuma verdiğine göre sen ne yapacaksın? Bu e, utlub. Hani başta şurası utluptu ya, orayı entumaya göre çekeceksin emir. E, ondan sonra geleceksin, en son valide yaptık değil mi? Validan yaptık. Bu validan kısmını annenize e, annenize söyleyin, annenizden isteyin değil mi? Türkçe'ye çevirirken de hatta böyle çeviriyoruz. Annenizden isteyin e, deyip o şekilde yapmamız lazım.
Bu e, kitabımız burada tabir musavver. Tamam, güzel. Burada bize bir fotoğraflar veriyor bakın. E, hatta bakın kaç tane var? altı tane fotoğraf var. Biz bunlardan bir kompozisyon şeklinde oluşturacağız. Önce soru cevap bunlar. Mesela ne demiş? Ecib anil esile evvelen thümme kevvin e, kıssa müstainen bil icabat ve suver. Yani foto, e, önce soruları cevapla diyor bak burada. Değil mi? Evvelen yani önce soruları cevapla, sonra oluştur. Ne oluşturacaksın? Kıssa bir hikaye oluşturacaksın. E, mustainen kullanarak e, bir icabat, cevapları ve e, fotoğrafları kullanarak e, bir hikaye oluştur diyor. Yani mesela bakın birinci de demiş ya eyne takifu el hafile, yani otobüs nerede duruyor? Mesela burada sen şimdi bunun cevabını vereceksin. İşte takiful hafile e, emamel medrese. Sonra geldi men fil hafile. E, kim? Değil mi otobüste? Otobüste kim var demek istiyor. Yani mesela diyebilirsin fil hafile tüllab diyebilirsin ya da tüllab fil hafile. Ama fil hafile tüllab daha iyi olur. Sonra buraya geldin. Ee, burada da mesela ne diyor? Eyne takiful hafile el an. Yani otobüs şimdi nerede duruyor? E, takiful hafile el an e, emame hadikatil hayvanat.
Ee, mesela burada ne demiş? Maza yef'alu ettelamizu. Hani öğrenciler ne yapıyorlar? Ee, otobüsten iniyorlar. Yani e, yenzilu e, ettelamiz minel hafile. Şimdi bak ben buraya kadar yaptım ya bunu, dört tane cümle. Şimdi cevapları kullan. Yani bunları hiç görme. Sen sanki konuşuyorsun. Hani birine bir şey anlatıyorsun. Ee, bu yani bize şunu yapmaya çalışıyor bu alıştırma. Akıcı bir şekilde konuşmaya çalışacağız yani. Burada mesela diyeceğim ki e, takifu el hafile emamel medrese e, fil hafile, orada hatta v'lerle bağlayabilirim, bağlaçlarla bağlayabilirim. Ve fil hafile e, tüllab e, el an e, takiful hafile emame hadikatül hayvanat e, ve e, yenzilu telamiz minel hafile. Şimdi mesela bak bunu böyle söyledim ya. Siz ne yapacaksınız? Burada altı tane resmi bu şekilde hazırladınız. Değil mi? Evde kendi kendinize. Bunu böyle farz edin ki hani karşınızda birisi var şimdi. Birisine anlatıyorsun. Bir olay anlatıyorsun yani. Böyle hızlı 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 artık bunu beş kere, on kere, yirmi kere akıcı konuşana kadar bunu tekrar edeceksiniz. Bak şimdi ben bile mesela şu anda bu çekimi yaparken aa, aa falan dedim hani yani durdum. E sen onu ne yapacaksın işte? Şimdi ben tabii burada ilk defa gördüm hani bunu. İlk defa söyledim. Hani bunu üçte tekrar etsem, dört tekrar etsem, beş tekrar etsem bu sefer buna benim dilim alışacak ve aa, aa demeden hani akıcı bir şekilde bunu yapmış olacağım. Yani bizim bu alıştırmamızın amacı da bu zaten. Burada da ne demiş? Ecip cevap ver diyor. Mesela mel mekanu ellezi tufaddilu ezzehab ileyhi fi eyyamil utla ve limaza. Bakın bunlar hep konuşma alıştırmaları. Yani güzel alıştırmalar bunlar. E, ma el mekan, yani mekan ne? Yer ne? Hangi yer? Ellezi tufaddilu ezzehab ileyhi. Yani e, gitmeyi tercih ettiğin, değil mi? Yani oraya gitmeyi tercih ettiğin yer e, neresi diyebiliriz artık şurada ma'yı. E, e, fi eyyamil utla tatilde. Yani tatilde e, gitmeyi tercih ettiğin yer neresi ve limaza neden? E, bakın mesela hani bir tanesini ben söyleyeyim. E, mesela ben şöyle diyebilirim. Ufaddilu ezzehab ile şatti il bahır e, fi eyyamil utla derim. Tamam mı? Sonra da derim ki lienneni uhibbu el bahar kethiran e, ya da mesela e, uhibbu sibaha kethiran diyebilirim yani. Burada ben şimdi kendi fikrimi söyledim. Ben ne, nereye gitmekten hoşlanıyorum bunu söyledim.
Aynı bu şekilde bakın buradaki soruları e, farz et karşında birisi var. Hatta benim size tavsiyem aynanın karşısına geçin. Tamam mı? Hatta kayıt bile yapın yani. Açın cep telefonunuzdan kendi sesinizi kaydedin konuşuyor gibi birisiyle. Sonra dönüp dönüp bir dinleyin onu, bir kontrol edin bakalım. Böyle böyle güzel bir şekilde aynı zamanda konuşmaya da başlarsınız. Peki bu sefer ne demiş? Maza tekul diyor. Yani ne dersin? Mesela ne diyor? Turidu en ted'uve sadikeke. Ne diyor? Arkadaşını çağırmak istiyorsun. Li yetenavele meake şay fil beyt. Yani seninle evde çay içmesi için. Yani birlikte çay içmek için arkadaşını davet etmek istiyorsun. Ya da arkadaşını çaya davet etmek istiyorsun. Değil mi? Bak. Sonra ne diyor? Fissadise fissaate sadise mesain, yani akşam saat altıda bir münasebeti necahike fil imtihan, yani sınavda başarılı olman sebebiyle saat altıda arkadaşını çaya davet et, etmek istiyorsun diyor. Ne dersin değil mi? Şimdi mesela ne diyebilirsin? Düşün, hani davet edeceksin. Mesela burada diyebilirsin. Mesela ben olsam ne yaparım? Bir kere önce bir onu ararım. Yani ettasilu biha evvelen ve ona derim ve ekul merhaban keyfe haluki, değil mi? Önce bunları bir sorarım. Ondan sonra derim ki e, mesela gelebilir misin diyebilirim, değil mi? E, Minel mümkün e, öyle de kullanabilirim. Ya da hel yumkinu, değil mi? Öyle kullanırım. Hel yumkinu en te'ti e, ma'i e, fi hadel mesa derim yani. Belki o da sorar ya da mesela şöyle de diyebilirim. Ben mesela çok mutluyum. Ene saide el an kethiran e, bir münasebet e, necah fil imtihan, necahi fil imtihan e, ve seninle paylaşmak istiyorum yani. Uridu e, en uşarike e, hades surur e, meaki, yani böyle diyebilirim. Yani bunlar tamamen arkadaşlar sizin e, hayal gücünüze kalmış şeyler. Yani ne dersiniz, ne diyebilirsiniz, değil mi? Yani biraz hayal gücümüzü çalıştırmamız gereken alıştırmalar ve güzel alıştırmalar bunlar.
Burada ne diyor? E, tabir. Burası yazı alıştırması. Havvil el hivar e, fissaffathani ila kıssa mübtedean bima ye'ti. Ha, başlangıcı bu şekilde. Şimdi ne diyor? Bak e, sayfa ikideki e, diyalog çevir diyor. Değil mi? Konuşmayı çevir. Neye çevireceğim? Kısa bir hikayeye çevireceğim. E, ve başlangıcı şu şekilde olacak. Yani aşağıdaki şekilde olacak gibi. Mesela ne dedi? Setakti el a ile utlatel usbu ala şati il bahır ve kaddaa el ebu badel istika liyesebu meahum ve seteteharrakul a ile minel beyt fi parçayı okumuştuk biliyorsunuz. Şöyle bir tekrar bakmamıza, dönmemize gerek var mıdır? Mesela sabah bakiren demişti değil mi? Böyle bir ifade hatırlıyorum. Fi sabah el bakire, bakir. İşte yani buradaki cümleleri kullanarak bu sefer bunu bir metne çevireceksin. Yani düz metne çevireceksin. Diyalog şeklinde değil de metin şeklinde olacak burası. Ve e, gördüğünüz üzere e, bu ünite hep tatille alakalı. Bakın dikkat edin değil mi? Yani konu burada baskın konu tatil yani.
Burada imla el feraga bil kelime til münasibe, yani uygun kelime ile boşluğu doldur diyor. Burada da ne demiş? Zehebe Yusuf me'a medresetihi fi nihayetil usbu ilel asimeti likadai badil eyyam hunake. Yani bunlar değil mi, boşlukları dolduracağınız alıştırmalar. Yani yapılabilir bunlar da, zor değil. Peki buraya bakalım. Burada ne diyor? Da el fiil ellezi beyne kavseyni fil fera bade tasih. Yani düzelttikten sonra e, boşluğa diyor parantez içindeki fiili koy. Tamam. Bakın beyne kavseyn parantez değil mi? Parantezler bunlar. Mesela burada zehebe verdi ama el evladu dediğimiz için ne yapacağız? Zehebu. Yani ne yaptık? Biz bu fiili e, hum yani evlat, ona göre bir çekimini yaptık. Ondan sonra koyacağız. Yani alıp da hemen buraya zehebeyi hemen oturtmuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğerlerini de öyle yapacağız.
Bir sonraki alıştırmamız burada da nedir? Tabir. Ha, bu da yazı alıştırması. Entesebe fi rıhle ila beledin ecnebiyyin. Ha, turidu var. E, istiyorsun gitmeyi. Fi rıhle ila beled ecnebi. Yani yabancı bir ülkeye gitmek istiyorsun. Yabancı bir ülkeye seyahat etmek istiyorsun. Uktub yaz. Fidalike havali e, themanin kelimeten vesta'in e, fima tektub bil icabe anil esilel atiye. Hmm. Yani şöyle bak, burada sana sekiz tane soru sordu. Bu sekiz tane soruyu cevaplayacaksın. Ee, ve ne yapacaksın? Bu cevapları kullanabilirsin. Yani ilkten belki aklına gelmez yani bir şey yazmak. O zaman diyor ki seksen kelimeyi geçmeyecek şekilde bir kompozisyon yazacaksın. Mesela ne demiş? Mel beledu ellezi setessebu ileyhi. Yani gideceğin ülke neresi? Mesela birinci soruda bunu yazarsın. İşte diyeceksin ki mesela seessebu ilel Ürdün. Sonra limaza turidu en tesseb ile hunak. Yani niye oraya gitmek istiyorsun? Ee, mesela şimdi ne, ne diyorsun? Ee, seessebu ilel Ürdün lienneni e, mesela uridu en e, mesela şöyle diyebilirsin. Uridu en essebe e, ilel ile devre e, ya da mesela dilimi ilerletmek istiyorum. Yani uridu en etekaddem luga, etekaddeme lugati e, ya da konuşmamı geliştirmek istiyorum. Yani artık bunlar hep size kaldı. Sonra kem yevmen e, setakdiha fidalikel beled. Ne kadar kalacaksın? E, mesela ne diyebilirsin? Şehren. E, şimdi üçünü birleştireceksin. Yani öyle birleştire birleştire bir konuşma alıştırması oluyor işte bunlar. Yani mesela işte seessebu ilel Ürdün e, ve e, seakdi, seakdiha e, mesela selase şuhur e, lienne e, uridu en etekaddeme lugati gibi, yani böyle ekleye ekleye bunlar hep bizim konuşmamızı güzelleştirecek alıştırmalar gene. Yani bu kitapta bakın şeye çok önem vermişler. Konuşmaya önem vermişler. Hoş gerçi burası yazılıydı. E, ama bunları da e, hani ne yaparsın? Yazacaksın ya. E, öncelikle yazdığın şeyleri konuşma metnine de dökebilirsin yani buralarda da.
Evet, burası da galiba son kısım. Hmm, ha şurası. İmla var burada. Hmm, bu Kitabül Muallim öğretmen kitabı dedi. Bu, burada neyi istedi? İmla dedi. Yani buranın sizinle alakası yok anladığım kadarıyla. Burada da vacibul menzil ev ödevi veriyor. Ha, şu aşağıdaki alıştırmaları çöz dedi. Değil mi? Hal ettedribeyni. Tabii iki alıştırma var. Ettedribeynil atiyeyni. Aşağıdaki iki alıştırmayı çöz. Fil defteri e, defterine, defterinde çöz diyor. Fil menzil evde. Evde defterine yap diyor yani aşağıdaki alıştırmaları. İki tane alıştırma var. Mesela tedribü thani, ha, tedribül evvel olacak şurası. Yanlış yazmış. E tedribül evvel ne demiş? E, ecib fi cümelin kamile. Ha, cevap ver diyor. Tam cümleyle cevap ver. Dersül evvel. Ha, yani birinci ders. Değil mi? Bunu yani biz demin yaptık ya alıştırmaları arkadaşlar. Bu o alıştırmaları söylüyor. Onları defterine yaz dedi. Burada da ne dedi? Ve ikinci ders, ikinci dersi defterine yaz. Yani birinci ders, ikinci ders dediğine bunun. İkinci ders galiba resimlerdi. Hmm, şurası. Değil mi? Yani buraları defterine yazarak çalış diyor yani sana. Birinci derste de parçanın sorularından bahsediyor sanırım. Evet değil mi? Bak parçamız buradaydı. E, cevapla dedi. Tam cevaplarla. Yani bu sayfa var ya, bakın bu sayfanın cevaplarını defterine yazarak yap diyor sana yani. Yazılı çalış diyor. Evet, peki bir dersin daha sonuna geldik. Ee, umarım e, faydalı oldu bu ders size. Ee, arkadaşlar videoyu beğenelim lütfen. E, çünkü kanal biliyorsunuz küçük bir kanal ve desteğe ihtiyacım var. E, beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kolay gelsin, hoşça kalın.